Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la te'kulur riba ezâfen muzâfeten vettekullâhe leallekum tuflihûn. Sadakallâhul azîm. Kıymetli müminler, oruçlarınız kabul olsun. Bu cuma geceniz mübarek olsun. Bu akşamki sohbetimiz faiz almış olan büyük bir günahlardan bir tanesidir kardeşlerimiz. Onun azı da, faizin azı da, çoğu da haram kılınmıştır. Ayet-i kerimede kat kat, bakın ayet-i kerimenin manası neydi? Ey iman edenler, kat kat artırılmış olarak faiz yemeyin, Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa eresiniz. Şimdi ayet-i kerimede kat kat yenilmesinin yasaklanmış olmasından kat kat olmayanın yenilmeyeceği anlaşılmamalıdır. Yani kat kat faiz yiyenler günahkar ama bir tane yiyenler günahkar değil. Yok öylece. Faizin hepsi haram. Azı da haram, çoğu da haram. Alan da haram, veren de haram. Ha hepimiz bu işin içinde miyiz? İçindeyiz. Kimse kendini kurtaramıyor maalesef. Hepimiz bir şekilde bankalarla, bilmem nelerle, şunla bunlarla, kredi kartlarla, her şeylerle uğraşıyoruz yani. Bunlar için Allah affetsin bizi. Ama bilerek almak var bir de. Bilerek kasti gidip faiz almak, faizli para almak ya da faizli, faizli para vermek. Bunlar kardeşlerimiz. Çünkü bir başka ayeti kerimede faiz yiyenler ancak şeytanın çarptığı kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Bu onların alışverişte faiz gibidir demelerinden dolayıdır. Oysa Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Bundan böyle kime Rabbinden bir öğüt gelir de o öğüte uyarak faizden vazgeçerse artık önceden aldığı onun olur, durumu da Allah'a kalmıştır. Yani Allah affeder. Ama şöyle söyleyelim, Allah belki de affeder. Kıymetli kardeşlerim, işte Bakara suresi iki yüz yetmiş beştir bu ayet-i kerime. Bu ayet-i kerimede buyrularak miktarı ne olursa olsun faiz mutlak olarak yasaklanmıştır. Öncelikle şunu ifade edelim ki bu ayet-i kerimede İslam öncesi Araplar arasında var olan bir uygulamaya işaret edilmektedir. Şöyle ki müşrikler vadesinde ödenmeyen bunca şey, borca, yani vadesinde öden, vadesinde geldi de ödenmeyen borca yüksek faizler tahakkuk ettirerek vadeyi uzatırlar. Böylece alınan borç kısa zamanda kat kat artar. Yani adamın gelmiş zamanı faiz şey, para ödeyecek, borç ödeyecek.
Alacaklı diyor ki sen ödeyemiyor musun? Ödeyemiyorsun. Tamam, ödeyemiyorsan o zaman efendim yüzde yirmi daha koydum üzerine, bir dahaki ay ver. Bir dahaki ay da ödeyemiyor. Bu sefer bir yüzde yirmi daha koyuyor, bir dahaki ay öde. Derken böyle kat kat katlanıyor işte. E şimdi bankalarını yapmıyorlar mı Allah korusun? İnsanlar batıyorlar cemaatimiz. Evet, ödeyemeyenler batıyorlar yani. Kat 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 parayı çıkarıyorlar. Bir yükseğe çıkarıyorlar. Adam hiç ödeyemiyor. Sonunda ödeyemeyip ne yapıyor? İntihar ediyor. Bilmem ne oluyor. Allah korusun. Bu kadar tehlikeli. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle şunu ifade edelim ki bu Arap, e, Arapların döneminde yapılan olaydan dolayı bu ayet-i kerime geldi. Şöyle ki müşrikler vadesinde ödenmeyen borca yüksek faizler tahakkuk ettirerek e, vadeyi uzatırlar. Böylece alınan efendim borç kat kat olur. Türkçemizde tefecilik deyimiyle de ifade edilen kat kat faiz yeme, tefecilik yasağının Müslümanların Uhud Savaşı'ndaki yenilgi, yenilgilerinden bahseden ayetlerden sonra zikredilmesi düşündürücüdür. Ve bunun bir hikmeti olmalıdır. Başlangıçta galip durumda olan Müslümanların Uhud'da yenilgiye uğramalarının en önemli sebebi bir kısım Müslümanların henüz zafer kesinleşmeden ganimet toplamaya başlamalarıdır kardeşler. Dolayısıyla mala olan düşkünlükleri kazanmak üzere oldukları zaferi yenilgiye çevirmiştir kardeşlerimiz. Ya gördünüz mü? Ya mala olan düşkünlük de çok tehlikeli bir şey. Kıymetli kardeşlerimiz, kuşkusuz mal Allah'ın malıdır. Bize emanet olarak verilmiştir. Bu sebeple malı kazanırken de harcarken de Allah'ın rızasına uygun davranmamız gerekmektedir. Esasen kıyamet gününde hesaba çekileceğimiz şeylerden biri de malı nerede kazandığımız ve nereye harcadığımız konusudur kardeşlerimiz. Müslüman olarak bizlerin hak edilmemiş bir kazanç olan faizden uzak durmamız gerekiyor. Bazı günahlar vardır ki zararı sadece o günahı işleyene ait olur. Ama faiz böyle değildir. Faizin zararı herkese cemaatimiz. Kıymetli kardeşlerim, faizin sosyal ve ekonomik hayatta sebep olduğu pek çok zarar ve olumsuz sonuçları vardır. Her şeyden önce faiz karşılığı olmayan bir kazançtır. İnsanların malları canları gibi dokunulmaz olduğundan bir başkasının malını, malının karşılıksız olarak alınması zulmüdür faiz. Ya yatırımların dengeli ve faydalı dağılımını olumsuz etkileyen faiz enflasyonu körüklüyor kardeşlerimiz. Enflasyonu faiz ne kadar bir ülkede faiz yüksek olursa enflasyon da o kadar yüksek oluyor kardeşlerimiz. İşte fiyatların artmasına sebep olmaktadır faiz. Dolayısıyla faizin yaygın olduğu toplumlarda zenginler daha zengindir, fakirler daha fakir hale gelmektedir kardeşlerimiz. Diğer bir ifadeyle faiz geliri dağılımında yol açtığı haksızlık sebebiyle fert ve toplum olarak zayıfların güçlü ve zengin olanlar tarafından sömürülmesine, insanların iflasa sürüklenmesine ve sonuç olarak da ocakların sönmesine sebep olmaktadır faiz. Ya Allah korusun. Kıymetli kardeşlerim, yoksulu daha da yoksullaştırarak insanların varoluş temellerini yıkan faiz, karşılıklı yardım, dayanışma, sevgi, merhamet ve şefkat gibi insani hasletleri yok ederek bencil insanların türeyebileceği bir zemin hazırlamaktadır faiz. Faizciliğe müpteda olan insanlar kazanmayı tek, <coughs> tek hedef olarak bilmektedirler. Faiz alacak sadece. Sakın hiç vermeyecek. Devamlı alacak. Bunların düşüncesi böyledir kardeşlerimiz. Ve ömürlerini bu yolda tüketiyorlar kardeşlerimiz. Faizciler, tefeciler, Allah milleti mahvediyorlar kardeşlerimiz. İşte bu gidiş öyle bir hal almaktadır ki sonuçta sömürünün had safhaya ulaşmasıyla hem ülke içinde hem de ülkeler arasında iç ve dış barış da tehlikeye düşmektedir kardeşlerimiz. Neyle? Faizle. Faiz bu kadar tehlikeli kardeşler. Evet. Kıymetli kardeşlerimiz, faizi anlatıyoruz. Artık gerisi bize kalmış. Biz söyleyelim de alan alır, almayan almaz. Ama yasak. Kıymetli kardeşlerim, kardeşin kardeşe el uzatması, yardımında bulunması, derdiyle dertlenmesi, kardeşin, kardeşliğin gereğidir bu kardeşlerim. Yani Kur'an-ı Kerim'de de buyuruyor Allah Teala. İnnemel mu'minune ihvetun. Bütün müminler kardeştir. Evet. Ben hatırlıyorum cemaatimiz. Eskiden gel, dedemi, dedeme gelirlerdi. yetmiş beşli yıllar, yetmiş beşli, yetmiş sekizli, seksenli yıllar, seksen beşli yıllar ben hatırlıyorum. Dedemde para vardı. Geliyordu insanlar para istiyorlardı ondan. Para istiyorlardı. Onlara demiyordu ki şu kadar para ver diye. Ha şunu yapıyorlardı bazı büyüklerimiz, ben hatırlıyorum. Ben sana şimdi yüz lira veriyorum ya. Bu yüz liraya kaç torba çimento alınıyor? on torba. Ha. Ve bir daha parayı getirirken on torba çimento parası getir bana diyordu. Bak bak adamlardaki kafaya güzel bir para. Güzel bir fikir yani. Çimento neyse o. Ya da değil mi altın neyse öyle diyor, öyle yapıyorlardı büyüklerimiz. Hatırlarsınız siz. Hepinizin büyükleri borç verirken öyle yapıyorlardı. Ha belki de ha tabii onu belki de herkese yapmıyorlar. Çok yakın komşuna yapmaz onu yani ama başka vatandaşa yapıyorlardı. De bu kötü bir şey değil yani. Kıymetli kardeşlerim, bu da e, paranızın değerini korumuş oluyorsunuz. Yani altınla, çimentoyla, demirle. Hatırlıyorum demir var. Demir diyorlardı, evet. Kıymetli kardeşlerim, işte Müslüman olarak yalnızca faiz ve tefecilikten kaçınmakla dini ve insani görev ve sorumluluğumuzu yerine getirmiş olmayız.
Karz-ı hasen, yani müessesesini işleteceğiz. Yani e, iyi niyetli para verme, iyi niyetli borç verme. E, faizci ve tefecilerin eline düşmüş olan olanları içinde bulundukları zor durumlardan kurtarmak da o kadar bizim görevimizdir. Hani yapabilirsek böyle dernekler yapacağız. Bu derneklerde kardeşlerimize faizsiz para vereceğiz. Karz-ı hasen, faizsiz para. Kim verir? Mustafa dayı. Kimse vermez. Verir mi? Ama dernekler verir işte kardeşlerimiz. Dernek yaparsan dernek verir. Tabii öyle bir toplu bir para olacak. İnsanlara iyilik yapacaksın. Hakikaten şu anda kimse kimseye para vermiyor.
C H P veriyor, C H P. C H P veriyor.
Evet. Kardeş kardeşe vermiyor. Bakın şu anda öyle bir hale geldi ki kardeş kardeşe para vermiyor kardeşim. Öyle bir hale geldi. Adam ne yapıyor bu sefer? Gidiyor bankaya, gidiyor bankaya, gidiyor bankaya. Bankada batırıyor efendim. Düşünün üç yüz bin lira para alan bir kişiden dört yüz elli bin lira istiyorlar. yüz elli bin lira istiyorlar. Evet, bu kadar büyük para alıyorlar yani. Yüzde elli. Belki daha fazlasını alan da var. Evet kardeşlerimiz, bu akşamki konumuz faizdi. Kesinlikle yasaktır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, kat kat artırılmış olarak faiz yemeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa eresiniz. Bu akşamki sohbetimiz buydu efendim. Allah razı olsun hepinizden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Dışarıdaki çay içen kardeşlerimiz de inşallah dinlemişlerdir. Ee, onların da e, illaki faizle işler oluyor. Herkes dinlesin kardeşlerimiz. Aman aman kendimize dikkat edelim. Yarın kıyamette eziyetini çekeriz. Efendim hep beraber tevbe yapıyoruz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyk. Tevbete abdin zalimin nefsihi la yemlikin nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. Eselu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İlahi, ya ilahi, ya Rabbi, eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan vesaire azalarımızdan bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz kelime-i küfür, isyan, hata vaki olduysa biz onların cümlesine tevbe ettik, rücu ettik, bir daha işlememeye azmi cezmi kasteyledik. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Aleyhisselam, peygamberlerin ahiri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu ikisi ve bu ikisi arasında her ne kadar peygamberler gelip geçtiyse biz onların cümlesine iman ettik, dilimizle ikrar, kalbimize tasdik eyledik. Haktırlar ve gerçektirler. Amin.